Eşekle kurt bir gün tartışmaya girmişler. Eşek kurta demiş ki, çimenlerin rengi mavidir. Kurt da itiraz etmiş, hayır çimenler yeşil. Aralarındaki tartışma kızışınca, sorunu çözmek için Ormanlar Kralı Aslan'a gitmeye karar vermişler. Ormanın derinlerine gidip aslanın bulunduğu yere varır varmaz eşek bağırmaya başlamış. Ey majesteleri, siz söyleyin bu yerdeki çimenlerin rengi mavidir değil mi? Aslan biraz düşünmüş ve cevap vermiş. Evet eşek kardeşim doğrudur. Çimenlerin rengi mavidir, demiş. Bunu duyan eşek sevinçle yerinde zıplamaya başlamış. Kurt ise şaşkınlık içinde kalmış. Yerinde duramayan eşek konuşmaya devam etmiş. Bu kurt bana karşı çıkıyor. Çimenlerin rengi yeşildir diyerek benim kafamı karıştırıp kızdırıyor. Lütfen onu cezalandırın, demiş eşek. Bunun üzerine aslan kral, kurta doğru dönüp kükreyerek, sana beş yıl boyunca sessiz kalma cezası veriyorum demiş. Eşek yine sevinçle yerinden sıçrayarak bağırmaya başlamış. Çimenler mavi, çimenler mavi diye bağıra bağıra ormana doğru koşup uzaklaşmış. Kurt şaşkınlık içinde baka kalmış ve cezasını kabul etmiş. Fakat yine de aslana sormuş. Majesteleri, beni neden cezalandırdınız? Çimenler yeşil değil midir? Mavi çimen olur mu hiç? Deyince, aslan sakince cevap vermiş. Çimenler tabii ki yeşildir demiş. Kurt, peki ama o zaman neden bana ceza veriyorsunuz diye sormuş. Aslan şu yanıtı vermiş. Mesele çimlerin mavi veya yeşil olması değil. Senin gibi yiğit ve zeki bir hayvanın eşekle tartışarak vakit kaybetmesi olacak şey midir? Üstelik böyle bir konu için gelip beni meşgul ediyorsunuz. Bundan dolayı ceza aldın, demiş aslan ve konuşmaya devam etmiş. Hayatta en önemli şey zamandır. Boş kafalı fanatik kişilerle tartışarak zaman kaybetmek, bu hayatta kendine yapabileceğin en büyük kötülüktür. Anlamsız tartışmalarla asla zaman kaybetme. Önlerine ne kadar kanıt ve gerçek bilgi sunarsak sunalım, bazılarının kapasitesi anlamak için asla yeterli değildir. Bazılarını ise egoları, nefret ve hınçları kör etmiştir. Cahiller gerçeklerden uzak olsalar da tek istedikleri tartışmada haklı çıkmaktır. Cehalet bağırdığında akıl susar. Huzur ve sakinlik daha değerlidir. Bu hikaye herkes için ibretlik anlamlar taşır. Aptallık, iyilik karşısında kötülükten daha tehlikeli bir düşmandır. Kişi kötülüğe karşı çıkabilir, onu ortaya dökebilir ve gerekirse güç kullanarak önleyebilir. Oysa aptallığa karşı savunmasız durumdayız.
Aptal bir kişi, kötü niyetli kişinin tam tersine halinden tamamen memnundur. Fakat kolayca sinirlenebildiği için saldırıya geçecek kadar da tehlikelidir. Bu nedenle aptal bir insanla uğraşırken kötü niyetli birine göre daha dikkatli olmak gerekir. Aptal bir insanı makul gerekçelerle asla tekrar ikna etmeye çalışmamalıyız. Çünkü bu anlamsız ve tehlikelidir. Hikayeyi beğendiyseniz paylaşabilir ve arkadaşlarınızın da görmesini sağlayabilirsiniz. Daha fazla hikaye görmek için sayfamızı takip edebilirsiniz.